Gardiyan. Nihal niye gelmedi?
Hangi Nihal?
Nihal Hizarlı.
O bugün görüşe gelemez.
Neden görüşe gelemez? Neden bugün görüşe gelemez söyler misiniz? Hanımefendi.
Merhaba Mete.
Süleyman abi. Süleyman abi bugün Nihal görüşe...
Biliyorum. Burada konuşmuyor.
Süleyman abi ne oluyor ya söylesene.
Vereceğim haberler iyi değil.
Kızıma bir şey mi oldu yoksa?
Nihal saldırıya uğramış. Yaralı. Hayati tehlikesi yok ama epey hırpalanmış.
Kim yapmış?
Kimin yaptığı mühim değil. 3 kuruşluk maşadır en nihayetinde. Ama yaptıranların hakkın adamlar olduğunu tahmin etmek zor değil.
Bunlar hep senin yüzünden Allah'ın belası Allah'ım.
Hanım.
Yapma, yapma Zeyno.
Hanım.
Abiye gene saldırırlarsa?
Saldıran şu anda hücrede. Zaten artık Nihal'le aynı koğuşta tutmayacaklar onu. Ben görüştüm.
Şimdi nerede?
Revirde.
Nasıl Nihal'i görebildiniz mi?
Hayır, ne yazık ki göremedim. Hala revirde.
Ne dediler? Bir şey dediler mi peki?
Bir şey söylemediler. Geceyi de revirde geçirecekmiş. Mete bak, senin soğukkanlı olman lazım, sabırlı olman lazım. Dışarıdakilerin içeridekilerden daha sabırlı olması lazım. Hadi.
Nasılsın? Canın hala çok acıyor mu?
Acıyor çok.
Yarın sargını açacağız. Pansumanı yapılacak. Durum ne o zaman daha iyi göreceğiz. Tamam.
Aynaya bakmak istiyorum.
Daha sonra bakarsın. Şimdi biraz dinlen. Sonra.
Aynaya bakmak istiyorum.
Nasıl?
Çok kötü.
Süleyman abi iyi miymiş abi? Var mı bir haber?
Hala revirdeymiş. Ama yarın falan çıkacakmış. Sabredeceksin oğlum. Ne yapalım? Bekleyeceğiz. Ha bu arada al bakalım.
Bu ne abi?
Konser verdik ya. Hasılattan sana düşen pay. Al.
Ha. Gruptaki çocuklar.
Onlar da aldılar.
Sağ ol Süleyman abi.
Emeğinin karşılığı oğlum. Ne teşekkür ediyorsun.
Kızım. Nihal. Sana ne yapmışlar? Ne yapmışlar kızım?
Hiç ağlama anne. Yüzümü bu hale bir kişi getirmedi. Sen de suçlusun. Sen de baba.
Kızım. Nihal. Nihal. Seni görmeye geldim ben. Nihal benim Mete. Nihal yalvarırım gitme. Nihal yalvarırım dur Nihal.
Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk.
Mete, ne oldu?
Nihal'i görmeye gittim. Annesiyle babasıyla konuşuyordu. Sonra beni görünce konuşmadı, kaçtı gitti.
Ya annesine babasına sorsaydın.
Nefret ediyorlar benden, konuşmazlar.
Ya neden böyle bir şey yaptı anlamadım.
Yani Süleyman abi saldırıya uğradığı zaman yüzünün yaralandığını söyledi. Sebep bu olabilir mi?
Bunu bilemeyiz ki.
Ama abla fark etmez ki. Kaç haftadır görmüyorum, ben onu çok seviyorum. Fark etmez ki benim için.
Üzülme sen. Belki başka bir sebebi vardır. Öğrenirsin. Yok gelmedi. Atölyede. Sonra da ablamlara gidecekmiş.
Zehra kayboldu diye gidecek değil mi?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Siz bana söylemiyorsunuz ama ben duyuyorum işte. Zehra'yı bulacaklar değil mi?
Bulacaklar bir tanem. Bulacaklar. Merak etme sen.
Yarın anneler günü inşallah Zehra annesine kavuşur.
Ben harçlıklarımdan para biriktirdim. Anneme hediye alacağım.
Ne alacaksın tombalak tospa?
Beni alışverişe götürürsen öğrenirsin akıllım.
Vay. İyi öğrenelim bakalım o zaman. Akıllım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi geleceğiz.
Yaşasın gidiyoruz.
Alışverişe gittikten sonra ablamlara gideriz.
Tamam. Osman. Oğlum bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.